Adını duyduğumuzda içimizi ürperten, çok da hoşumuza gitmeyen, uzak kalmayı tercih ettiğimiz bir konudan bahsedeceğim. Çocuklarımızı cinsel istismardan korumak. Önce biraz ihmal istismar kavramlarını anlatmaya çalışacağım. Arkasından çocuklarımızı koruyabilmek için neler yapabiliriz onu anlatacağım. Ee, ihmal dediğimizde çocuklarımız için yapmamız gereken şeyleri yapmamak. Örneğin çocuklarımızın işte okula gitmesi için gereken özeni göstermemek ya da çocuklarımız bir sağlık sorunu yaşıyordur. Onları e, hastaneye götürmemişizdir, ilgilenmemişizdir. Bunlar ihmal kapsamına giriyor. İstismar ise yapılmaması gereken ve çocuk üstünde iz bırakan ve bu izler yıllarca sürebilen, çocuğu olumsuz etkileyebilen durumlar. İstismarın duygusal çeşitleri var, sosyal ya da bedensel istismarlar da var ama en çok üzerinde durduğumuz cinsel istismar. Cinsel istismar, çocuktan yaşça büyük kişilerin cinsel doyum sağlamak amacıyla çocuğa zarar verici davranışlarda bulunması. En temel, en öz açıklaması bu şekilde. Çocuktan yaşça büyük kişiler dedik. Evet, istismar sayılabilmesi için çocuktan en az dört beş yaş büyük olması gerekiyor bunu yapan kişinin. Bazen çocuklar arasında birbirlerinin bedenlerine dokunma gibi davranışlar gözlenebiliyor. E, aynı yaştalarsa bunlar istismar kapsamında değerlendirmiyor. Farklı yollarla değerlendiriyoruz onları. İstismar bedene dokunma şeklinde de olabilir. Bildiğimiz bu ıı, taciz şeklinde de olabilir ama cinsel içerikli görüntülerin izletilmesi ya da başka bir kişinin çocuktan kendi vücuduna dokunmasını istemesi de istismar kapsamında değerlendiriliyor.
İstismar genellikle hani böyle e, kuytu yerlerde, sakin yerlerde olur ya da yabancı kişiler tarafından yapılır gibi genel bir bakış açısı var. Tabii buralarda olması da e, söz konusu ama istismar vakaları ne yazık ki kalabalık yerlerde, çocuğun sürekli bulunduğu yerlerde de olabiliyor ve istismarcılar daha çok yakın çevreden de olabiliyor. İlla ki yabancı kişilerin istismar yapacağı gibi bir durum söz konusu değil. Eğer kan bağı olan bir kişi istismarda bulunuyorsa buna ensest diyoruz. Ee, sizleri korkutmak anlamında değil ama geçen yıllarda yaşadığım bir olayı anlatacağım. Bilginiz olsun diye. Ee, anne baba hastane işleri var. Bir kızları bir de oğulları var. Kız ortaokulda, oğlan da ilkokulda. Anne baba hastaneye gittikleri için çocuklarını tabii ne yapsınlar? Teyzeyle eniştenin evlerine bırakıyorlar. Ve bir süre sonra enişte kız çocuğuna da erkek çocuğuna da cinsel istismarda bulunuyor. Yani kız veya erkek ayrımı da yapmamak gerekiyor. Benim oğlum var, buna ilgilenmeyin gibi de düşünmemek gerekiyor aslında. Her çocuk ne yazık ki bununla karşılaşabiliyor. Sadece çocuk değil, yetişkinler de bununla karşılaşabiliyor. İşte biz bu noktada ne yapabiliriz? Yetişkinler olarak, anne babalar olarak çocuklarımıza bilgi vermek en büyük görevimiz. Çocuklar üç dört yaşından itibaren cinsiyetleriyle ilgili veya karşı cinsiyetle ilgili sorular sormaya başlarlar, değil mi? Kendileri nasıl dünyaya geldiğiyle ilgili sorular sormaya başlarlar. Ve vücutlarını, organlarını tanımaya başlarlar. Anne babalar çoğunlukla bunu ayıp der, soruları geçiştirmeye çalışır, üstünü kapatmaya çalışır ya da çocuk kendi organlarını tanımaya çalışırken, bakarken ya da ellerken bunun bir e, sorun olduğu düşünülür. Aslında bunlar gelişimin bir parçası ve sanıyoruz ki soruları geçiştirdiğimizde, kapattığımızda çocuk bunu unutuyor. Hayır, unutmuyor ve artık çevresindeki kişilere mi sorar, ilerleyen yaşlarda internetten mi araştırır, arkadaşlarına sorar, bir şekilde o merakını gidermeye çalışıyor ve işte tehlike burada başlıyor. Yani yanlış kişilerden yanlış bilgiler edinme olasılığı var. Bu anlamda çocuklarımızın sorularını mümkün olduğunca cevaplamak, nasıl cevaplayacağımızı bilmiyorsak da gel birlikte bakalım, birlikte öğrenelim diyebiliriz. Uzmanlara sorabiliriz ve araştırıp ona tekrar cevap verebiliriz. Bu şekilde bilgilendirmek çok önemli. Bundan sonra özel alan kavramı son derece önemli.
Vücudumuzda özel alanlar var. Biz bunları öğrencilerimize, çocuklarımıza anlatıyoruz zaman zaman.
Artık Muhammed.
Anne babaların da anlatması gerekiyor.
A K
Evet, bütün vücudumuz özel ama vücudumuzda çok özel bölümler var. Bunlar dudaklarımız, iç çamaşırlarımızla kapattığımız yerler en genel anlamıyla. Erkek çocuklar için maya bölgesi diyebiliriz. Kız çocuklar için yine aynı şekilde maya bikini bölgesi diyebiliriz. E, ve bu özel alan diyeceğiz. Sizin için çok özeldir, herkesin çok özeldir. Siz izin vermediğiniz sürece, siz istemediğiniz sürece kimsenin sizin özel alanınıza dokunma, bakma veya size zarar verme hakkı yoktur. Bu çocuklarımıza böyle bir sohbet arasında çok da korkutmadan anlatmamız gerekiyor. Ve iyi dokunma, kötü dokunma kavramını anlatmamız gerekiyor. Bunlar nedir? İşte iyi dokunma, işte bir annenin babanın çocuğunu öpmesi, işte ona sarılması ya da bir doktoru muayene ederken vücudunun belli yerlerine dokunması, seni rahatsız etmeyen, sana iyi gelen dokunmalara iyi dokunma diyoruz diye anlatıyoruz. Ama tanıdığın ya da tanıdık olmayan birisi seni zorla öpmek istiyorsa, canını yakıyorsa, sana zarar veriyorsa, seni zorla kucağına oturtmaya çalışıyorsa işte bu kötü bir dokunmadır ve böyle bir şeyle karşılaşırsan sakın ona izin verme.
Artık
Ve bunu yapan kişiler bazen bunu sır gibi sakla diyebilir. Hayır, bu saklanacak tabii ki bazı sırlar vardır saklan ama bu saklanacak bir sır değil. Seni korkutabilir. Mesela işte bunu annene babana söylersen sana şunu şunu yapacağım, annene zarar vereceğim gibi korkutabilir. Ya da ödül vereceğini vaat edebilir. Hadi gel seninle biraz oynayalım, seni biraz öpeyim, işte sana çikolata alacağım gibi. Eğer böyle bir şey varsa kesinlikle izin verme diyeceğiz çocuğumuza. Bunu yapan yanlış bir şey yapıyor. Kimsenin bunu yapmaya hakkı yok. Ve bağır, orada uzaklaş ve sonra da bunu annesine, babasına, öğretmenine, güvendiği bir kişiye anlatmasını tavsiye edeceğiz, önereceğiz. Çünkü e, çocuğun bunlarla tek başına baş etmesi çok zor. Yani biz yetişkinlerin bile tek başına baş etmesi çok zor. Bu noktada çocuklarımıza destek olmamız gerekiyor. Aslında biz yetişkinler olarak e, bu konuları fark etmeden e, göz ardı ediyoruz. Mesela eve bir misafir geliyor.
Çocuğu öpmek istiyor. Çocuk diyor ki istemiyorum öpme. Ne diyor annesi? Aa kızım, Ayşe teyzem bir kere öpüversin, ne olacak? Bak öpsün, sana şeker verir belki. Ne diyoruz? Çocuğun kendini savunmasını aslında engelliyoruz. Çocuk bir şey yaşadığında bu e, davranışlar pekişti, ne diyor? Ben hayır desem nasıl olsa beni dinlemeyecekler. İşte çocuklarımızın bu hayırlarına saygı göstermemiz gerekiyor. Bırakın öpmesinler. Hiç de e, sorun olacak bir şey değil ya da insanlara ayıp olacak bir şey değil. Ya da misafirliğe gidiyoruz. Çocuğumuz e, fark etmeden su döküyor üstüne. Bluzunu değiştirmek istiyoruz. Ne yapıyoruz? Herkesin içinde çıkartıyoruz, değiştiriyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Bu bebek bile olsa, altı aylık bebek bile olsa, bir yaşında bebek bile olsa içeriye kimsenin olmadığı bir odaya geçip üstünü orada değiştirmemiz gerekiyor ki çocuklar bu e, bedenin özel olduğu kavramı, mahremiyet kavramını kazanabilsin. Çocuklar anlamaz diye bir şey kesinlikle yok. Küçük yaşlardan başlayarak bunları çocuklarımıza kazandırmamız gerekiyor. Hayır dediklerinde, evet, öpmek istemeyene hayır demesine ya da e, tabii ki kendi koruyacağı şeyler dışında evde zaman zaman bir şey yapmak istemiyor, hayır dediğinde onu e, çok zorlamayalım. Yani istemediği şeyi yapmasın. Mesela e, bir iş vereceğiz ona ya da e, bir oyun oynamak istiyoruz. Hayır ben onu istemiyorum, şunu yapmak istiyorum dediği zaman ona anlayış gösterelim ki böyle durumlarda da hayır demesi gerektiğini çocuk hissetsin. Çocuklarımız bunu sır gibi saklamak isteyebilirler. Evet, bunu da e, vurgulamak gerekiyor. Çünkü bunu yaşayan çocukların çoğu bunu söylemiyor, saklıyor ve bir süre sonra fark ediliyor. Ee, az önce anlattığım olayda, az önce anlattığım olayda
Gonca Şişmanoğlu Toprağı. Sevcan.
anne babalar e, çocuğu tekrar teyzenin, eniştenin evine götürmek istiyor. Ve çocuklar ben gitmeyeceğim diye diretmeye başlıyor, ağlamaya başlıyor. Ne oldu diye üstüne düşüyorlar ki çocuk bunu açıklıyor. Böyle zamanlarda çocuklarımıza saygı göstermek gerekiyor. Neden gitmek istemediğini bir sormak gerekiyor. İstismara uğrayan çocuklarda e, cinsel konulara ilişkin oyunlar görülebilir. Çocuğumuz çok konuşurken daha az konuşuyor olabilir. Yemek düzeni, uyku düzeni bozulabilir. Okula gitmek istemeyebilir. İnsanların yanına yaklaşmak istemeyebilir. Tabii e, böyle belirtiler farklı travmalarda da görülüyor. Ama yine de ne oldu bu çocuğa, neden böyle diye bir kafa yormakta ve onu sıkıştırmadan tatlı dille, güzellikle bunları sormakta fayda var.
Bu konuda e, çocuk izlem merkezleri var çocuklarımızı yönlendirebildiğimiz ve sadece kendi çocuğumuz değil, etrafta herhangi bir çocuğun böyle bir şey yaşadığını görürsek bunu ihbar etmek hepimizin bir sorumluluğu, hatta yasal bir sorumluluk. Hemen bir karakola ya da çocuk izlem merkezine ya da bir çocuk polisine başvurduğumuzda gerekli işlemler yapılacaktır. Çocuklarımızla iletişim kurmak çok önemli. Hani bir şey yaşadığında bana anlat diyoruz ama e, diyelim ki çocuk herhangi bir şey yaşadığında başka bir şey de olabilir. Her şeyde ya bu anlatılır mı? Ne var bunda ağlayacak? Sen bundan mı korktun? Dediğim zaman çocuk başka yaşadıklarını anlatmak istemeyebilir. Ya da hadi bak anlatsana kızmayacağım diyoruz. Ondan sonra çocuk anlatıyor. Onu cezalandırmaya kalkıyoruz. Böyle olunca çocuk tabii ki tabii ki annem babam beni dinlemeyecek ya da bana kızacak diye böyle yaşadığı bir şeyi yaşamak, anlatmak istemeyebiliyor. Çocuklar kendini suçlu hissedebiliyor. Ne diyoruz? Suçlu olan burada kesinlikle sen değilsin. Sana bunu yapan suçlu. Çocuğumuza güven vermemiz gerekiyor. Olumlu iletişim kurmamız gerekiyor ki çocuklarımız bunları bize rahatlıkla anlatabilsin, rahatlıkla işlerini dökebilsin, kendilerini güvende hissedebilsin. Ve e, bazen mesela çok yoğun oluyoruz. Çocuğumuz bize bir şey anlatmak istiyor. Onu dinlemiyoruz ama öyle zamanlarda bak şimdi yorgunum veya bir işim var ama işim bitince seninle konuşalım diyebiliriz. Yine çocuk e, anne babayla iletişim kurma konusunda bir karamsarlığa kapılmasın, kendisini çekmesin diye iletişim becerilerimiz son derece önemli. Mesela e, çocuklarımızdan odamıza bizden izin almadan girmesini istemiyoruz ama bizim de çocuklarımız odasına girerken nasıl anne babayım girebilirim, hakkım var gibi düşünceye kapılmadan e, mesela odanı toplayacağım, odana giriyorum ya da e, çamaşır yıkayacağım, kıyafetini alırım, odana giriyorum, haberin olsun gibi çocuğumuza bilgi vermemiz hem örnek olma anlamında hem davranış kazandırma anlamında hem mahremiyetine saygı duyduğumuzu hissetmesi anlamında son derece önemli konular. Genel olarak bu şekilde umuyoruz tabii ki kimsenin başına gelmesin. Kimse bunu yaşamasın ama ne yazık ki bazı kötü niyetli kişiler bunu yapabiliyor. Bunun olduğu ortamlardan biri de sosyal medya. Biz anne babalar olarak aslında çocuklarımızın fotoğraflarını sosyal medyaya çok koymamamız gerekiyor. Çocuklarımızın girdiği internet sitelerini takip etmemiz gerekiyor. Özellikle çocuklarımızın yatak odalarına ya da bizden ayrı oturdukları, çalıştıkları odaya bilgisayar koymayalım. Bilgisayar ortak oturma alanlarında olsun ki e, internet artık çok farklı bir boyuta geldi. Tabii ki olumlu pek çok yanı da var ama bir bilgi ararken çok zararlı, çok farklı bilgilere e, ulaşılabiliyor. Her şey karşına çıkabiliyor. Çocukların korunması anlamında bu çok önemli. Çocuklarımız eğer Facebook hesapları açıyorsa orada insanlar e, kendilerini çocuk gibi gösterip oradan da herhangi bir şekilde e, yanlış davranışlarda bulunabilirler. Çocuklarımızın e, sosyal medya hesabı açmaması ya da açacaksa sizle birlikte ortak hesap açması. Açtığı yerde arkadaşlarınızı kontrol etmeniz, İnternette güvenlik programını kullanmanız son derece önemli. Çünkü nereden ne geleceği e, belli değil. Kontrol halinde olmamız gerekiyor. Bir de çocuklarımızı fazla fazla korumaya başlıyoruz. Yiyebildikleri halde yediriyoruz, giyebildikleri halde giydiriyoruz. Okullarda bazen e, karşılaşıyoruz. Çocuğumuz arabayla bırakıyoruz. Güzel. Çocuğumuz yürümesin diye arabanın geleceği son noktaya kadar onu getirebiliyoruz. Çantasını biz taşıyabiliyoruz. Bırakın çocuklarımız yürüsün, bırakın hareket etsin, bırakın arkadaşlarıyla tartıştıklarında siz müdahale etmeyin. Ne yapıyoruz anne babalar olarak? Hemen e, bir sorun yaşadığı arkadaşıyla ya da onun anne babasıyla iletişim kuruyoruz. Çocuklara sorun çözme becerisini kazandıralım. Sorunlarını vurmadan, kırmadan, doğru bir şekilde çözebilme yollarını öğretip kendileri sorunlarını çözebilme becerisini kazandırmamız gerekiyor. Hayatta biz hep onların yanında olmayacağız. Ve yanında olmadığımız zaman çocuğumuz ne yapabildiğini bilmeli. Çocuğumuz kendine güven kazanmalı. Biz iyi niyetle yardım ediyoruz ama çocuğumuz bir yerden sonra annem babam bunu yaptığına göre ben bunu yapamam diyebilir ya da yapabildiği halde kendini çekebilir, kendine güvenini kaybedebilir. Çocuklarımıza kendine güven kazandırmak son derece önemli. Her konuda bu okul başarısında, iletişimde ve tehlikelerden korumada son derece önemli bir konu. Ve çocuklarımız ergenliğe girdiklerinde e, her ne kadar anne babadan kopmak isteseler de anne babanın uzaktan denetimine ihtiyaç duyarlar. Onları sıkıştırmadan, bunaltmadan ama kendilerini güvende hissedeceği bir denetimle onlara destek olmaya çalışacağız.
Sen dinle, ben biliyorum bunları, öğretmenim ben ya.
Bu konuda anlatacaklarım bu kadar.